Merhaba değerli dostlar. Güncel bir konu lanetli İsrail, Filistin savaş konusu üzerinde söyleşi yapacağım. E, notlarımı aldım. E, yarım saatlik bir konu bu ama ben videolarımı on dakikayı geçirmemek üzere hazırladığım için özetleyerek kısa geçmek istiyorum. Her şeyden önce Kur'an'da lanetli bir toplum yoktur. Lanetli iş yapan insanlar vardır. Lanet Allah'ın rahmetinden uzak durma demektir. Uzaklaşma demektir. Allah lanetlediği toplumu yaratmaz. Önceden lanetlesin, sonra o toplumu yaratsın. Böyle bir şey olamaz. Baktığımızda lanetlenen insanların şükürsüzlük, inkar, isyan, efendim sözlerinden caymak, Allah adına yalan uydurma, e, hakkı gizlemek, kitabı tahrif etmek gibi sebeplerden dolayı lanetlendiğini Kur'an'da görüyoruz. Lanetlenmelerinin sebebini Bakara yüz yüz on bir, Maide on sekiz, Ali İmran yüz on iki yüz on üçüncü ayetlerde bakıp görebilirsiniz. Yahudiler farklı bir inanca sahip oldukları için her zaman hayat boyunca değerli dostlarım sürgün yaşamışlardır. Bugün ve çoktan beri arz-ı mev'ud olarak kabul ettikleri Filistin'e göç başlamıştır. Tarihler bin sekiz yüz doksan yılını gösterdiğinde bu göçler e, meydana geldi ilk defa. E, Ondan sonra Osmanlı Filistin'i fethettiğinde, ki Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on altı yılında fethediyor, Yahudilerin sayısı Filistin'de beş on bini geçmiyordu. Bundan sonra ikinci göç, üçüncü göç, dördüncü göç, beş, beşinci göç diye işte Polonya'dan, Rusya'dan, e, Avrupa ülkelerinden e, Nazi bilhassa e, Nazi döneminde, e, Nazizm dediğimiz dönemde e, iki yüz elli bin kişi yerleşiyor e, Filistin'e. E, ondan sonra e, çoğalıyorlar Filistin'de. E, Theodor Herzl Osmanlı Padişahı ile görüşüp para karşılığında toprak istiyor. Kabul görmüyor. Borçlarınızı ödeyelim diyor. Yine e, Osmanlı Padişahı Abdülhamid Han tarafından kabul görmüyor. E, İttihat ve Terakki döneminde maalesef toprak satılıyor.
Değerli dostlar, Osmanlı ordusu Filistin cephesinden mağlup olunca ki bin dokuz yüz on yedi İngiltere tamamen Filistin hakimiyetine giriyor. İngiltere'nin desteğiyle Araplara baskı yapılıyor, yıldırmalar e, meydana geliyor. E, Filistinlerin topraklarına yüksek vergi konuyor. Vergi veremedikleri için e, kıymetinden fazla vergi konuyor. Ellerinden evleri ve toprakları alınıyor. E, değerli dostlar, bin dokuz yüz otuz üç Yahudi nüfusu Araplara göre üçte iki seviyesinde. bin dokuz yüz kırk ikide Birleşmiş Milletler Filistin'de iki devlet kurma kararı alıyor. Kudüs tarafsız bölge, üç bölge Yahudilere, üç bölgede Filistinlere e, veriliyor. Ondan sonra bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail bağımsızlığını ilan ediyor. Araplar karşı çıkıyor. Harpler oluyor. Her harpte Araplar yenilgiye uğruyor ve toprak kaybediyorlar. Toprakların yüzde altmışını işgal ediyor e, Yahudiler. bin dokuz yüz kırk sekizde devlet kurunca yüzde seksenini ele geçiriyorlar. bin dokuz yüz altmış yedide yedi gün süren e, savaş esnasında Araplar ağır yenilgi ile sonuçlanıyor. E, Sina Yarımadası'na çekiliyor birçok Filistinli. Sonra Mısır ve Suriye kaybettikleri toprakları Sina Yarımadası'nı geri alıyorlar. Ürdün bin dokuz yüz seksen sekizde Batı Şeria'dan Filistinler lehine çekiliyor. bin dokuz yüz doksan beşte Yasser Arafat ile İshak Rabin A B D öncülüğünde bir araya geliyor. Filistin toprakları üçe ayrılıyor. Biri Filistin'e, biri İsrail'e, biri de ortak olarak yönetim e, kararı alınıyor. E, şu anda küçük bir yerde e, iki milyona yakın fazla insan şık, sıkışıp kalmıştır maalesef. Şu anda toprakların yüzde doksan üçünü İsrail elinde tutuyor. Hiçbir dönemde bir hafta önceki gibi iki bin yirmi üç Ekim e, iki bin yirmi üç Ekim yedi ve devamında gelen günlerde İsrail'in yaptığı vahşete dünya maalesef şimdiye kadar şahit olmamıştır.
Yaralılar canlarını kurtarmak için Ehli Hastanesi'ne sığınıyor. Orada hastalar var vesaire. Bile bile Ehli Hastanesi bombalanıyor. beş yüzden fazla kişi maalesef ölüyor. Her zaman İsrail'in yanında yer alan A B D e, Başkanı efendim e, İsrail'e destek ziyaretine geliyor. Utanmadan dünyanın gözüne bakarak, yalan konuşarak bu bombalamanın Hamas tarafından yapıldığını söyleyecek kadar aklını kaybediyor. Zaten kendisinde pek akıl da yok ya. Müslümanlar ve Araplar birleşse bu durum olmazdı değerli kardeşlerim, değerli dostlar. Dünya üzerinde toplam on yedi milyon, on sekiz milyon Yahudi var. Yahudinin nüfusu İsrail'de on milyon. Maalesef iki milyara yakın Müslümana galebe çalıyor bir avuç Yahudi. Bayrak yakmakla, efendim lanet okumakla bir şey elde edilmiyor. Ne Allah lanet ediyor, ne de bayrağı yakılmakla İsrail herhangi bir şey kaybediyor. Değerli dostlar, e, gıyaben cenaze namazı kılmak, duadan öteye gidemiyoruz maalesef. E, ben gittim, gördüm e, dört beş sene önce Kubbetü's Sahra, o harem bölgesine ve e, Mescid-i Aksa'nın olduğu yere giriş kapısında Yahudi askerleri nöbette, güvenlik güçleri size e, kimlik soruyorlar. Onların e, izniyle beraber içeri giriyorsunuz. Ramallah'a gittik. Çok şey e, gördüm ama tabii video on dakikayı geçmemek için kısa ve acele ediyorum. Ramallah'a gittik, bir müzeye girdik. Müzede e, Filistinli e, kardeşimiz bize İsrail askerinden kendilerine gelen telefonu dinletiyor. Diyor ki telefonu açıyorsun, telefon e, Aziz çalıyor. Açıyorsun telefonu. Diyor ki beş dakika içerisinde evi terk et, bombalayacağız diyor. Düşünebiliyorsunuz. Böyle bir durumda İsrailliler zulüm yapmaya devam ediyorlar. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, e, bunun sebebini e, Enfal altmış, Ali İmran iki yüz beş, Necim otuz dokuz kırk, Muhammed Suresi yedinci ayetlerine bakılırsa bunun sebebi görülecektir. Yahudinin Yahudi'ye, Hristiyanın Yahudi'ye desteği kadar maalesef Müslümanlar birbirine destek olamadı, destek çıkamadı. Dağcı geldi, bağcıyı döverek, öldürerek sürgün etti. Biz rahat seyrediyoruz. Değerli dostlar, Birlik beraberlik olmadıktan sonra çok daha içimiz yanar. Maalesef Allahu Teala ve a'iddu lehum mesteda'tum min kuvvet diyor. Elinizden geldiği kadar onlara kuvvet hazırlayın. Yani onlar ne yapıyorsa siz daha iyisini yapın. Ama maalesef Müslümanlar bunu beceremedi. Günlerden beri kan ağlıyoruz. Uyku gözümüze girmiyor. Dua diyoruz, Allah duamızı kabul etmiyor. Niye etmiyor diye yazında da yazdım. Çünkü önce görevimizi yapacağız, sonra Allah'a dua edeceğiz. Görevimizi yapmadan dua yapmak hem Müslümana yakışmaz hem de duamız kabul olmaz. Allahu Teala bizlere birlik beraberlik ihsan eylesin. Bugünlük e, mevzumuz buydu. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hoşça kalın değerli dostlarım.